Yıl değişecek. Yeni bir yıla gireceksiniz. Müslüman zaman geçtikçe, ömür ilerledikçe onda bir hüzün hali olur. Acaba yarın nasıl olacak? Dünün hesabını Allah Azze ve Celle'ye verebilecek miyim diye. Bunun derdiyle, hesabıyla, muhasebesiyle mümin meşgul olur. Fakat hazırlıklar görüyorsunuz, mağazalarda görüyorsunuz, ekranlarda görüyorsunuz, şehirlerde hazırlıklar görüyorsunuz. Peki Müslümanlar, müminler, kardeşlerim nereden geldi bize? Nereden bulaştı? Batı'dan geldi. Batı'dan sirayet etti. Şimdi onlar eğlenmeye hazırlanıyorlar. Şimdi onlar keyif yapacaklar. Stadlarda, alanlarda toplanacaklar. Peki Londra'da, Paris'te, New York'ta neden toplanacaklar? Niçin eğlenecekler? Halep'te akıttıkları kanlardan dolayı eğlenecekler. Halep'te, Hama'da Hamzalarınızı, Eneslerinizi, Abdullahlarınızı katlettiler. Mısır'da kardeşlerinizi zindanlara koydular. Arakan'da, Myanmar'da Müslüman kadınların babalarının gözü önünde iffetlerini kirlettiler. Şimdi katiller yeni yıla girerken zafer ayinleri yapacaklar, kutlayacaklar. Ne kadar kan döktüler, ne kadar Hamza öldürdüler, şehit ettiler. Onun kutlamasını yapacaklar. Peki Müslüman, sen neyin kutlamasını yapacaksın? Katiller orada, eşkıyalar orada, Allah ve Resul düşmanları ekranlarda. Size Müslümanın kanını döktüklerinden dolayı nasıl keyif yaptıklarını gösterecekler. Dansözleri çıkaracaklar, şarkıcıları çıkaracaklar. Evlerimizde acılar var, evlerimizden ağıtlar yükseliyor, şehirlerimizin sokaklarında kan var. Müslüman, ümmetin yüreği kan akıyor. Bu feryadın içerisinde o katiller yarın senin de katilin olacaklar. Belki katilin olmak istiyorlar. Yarın seni de vuracaklar. Vuruyorlar. Eşkıya ile vuruyorlar. Tuzaklar kuruyorlar. Peki bu kadar tuzağın içerisinde katillere duyulan bu aşk neyin ifadesi? Festebikul hayrat. Hazreti Kur'an uyanın buyuruyor. وَجَاءَكُمُ النَّذ۪يرُ. Uyarıcı olarak Kur'an Hakim, uyarıcı olarak Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam, uyarıcı olarak saçımızdaki aklar yetmedi mi kardeşlerim?
Eğer Allah Azze ve Celle'ye bütün varlığımızla yönelmezsek, sadece İslam, yalnız İslam demezsek bu ağıtlar bitmeyecek. Allah yolumuzu açmayacak. Ama eğer bütün varlığımız mevcudiyetimizle, evimizde, sokağımızda emri bil maruf nehy anil münker yaparak onun yoluna sahabe-i kiram radıyallahu anhum gibi dönersek, o zaman önünüzde daha büyük kuşatmalar göreceksiniz. Şehirlerinizde eşkıyalar, küresel güçler adına bombalar patlatıyorlar. Yine patlatacaklar. Siz de diyeceksiniz ki قُلِ ادْعُوا شُرَكَاءَكُمْ ثُمَّ كِيدُونِي فَلَا تُنْظِرُونَ. Mekke'de kuşatılan peygamberiniz bu ayeti okuyordu. قُلِ ادْعُوا شُرَكَاءَكُمْ. Ey katiller, dinsizler, bütün ortaklarınızı çağırın. Sonra bana tuzaklar kurun. Bana mühlet vermeyin. Fakat unutmayın. İnne veliyyallâhu'llezî nezzelel kitâb. Biz yetim değiliz. Biz sahipsiz değiliz. Biz sahralarda atılmış, kurda kuşa yem edilen varlıklar değiliz. Bizim sahibimiz var. Kur'an'ı indiren Allah Azze ve Celle bizim sahibimizdir. Eğer biz onun yoluna bütün varlığımız, mevcudiyetimizle dönersek, Amerika, Rusya, bütün küresel güçler Anadolu'ya, ümmetin diriliş merkezine, bütün o stratejik merkezleriyle, tuzaklarıyla gelseler, ordularıyla gelseler, haydutlarıyla gelseler, İnne veliyyallâhu'llezî nezzelel kitâb. O kitabı indiren Allah senin velin olacak. Allah muhafız olarak yetmez mi Müslüman? Allahu veliyyullezîne âmenû yuhricuhum minez-zulümâti ilen-nur. Allah veli olursa bütün karanlıklardan, yıkılmış şehirlerden, Uhudlardan sizi alır. Önünüzde Hazreti Muhammed Aleyhisselam olduğu halde Mekkelerin fethine götürür. Sadece İslam, yalnız İslam dersek Allah Azze ve Celle yeniden velimiz olacak.